Merhabalar. İç potansiyelinizi ortaya çıkarabilmek için ne yapmalıyız? Bunun için ilk şart iç gözlemci olabilmeniz. Yani kendinizi tanıma haliniz. Ben ne düşünüyorum? Ben nasıl hissediyorum? Ben hangi duygudayım? İşte ben hangi davranışta bu duygularımı, düşüncelerimi ortaya koyabiliyorum? Kendi potansiyelimi acaba ben nasıl yansıtıyorum? Kendi isteğim gibi mi yoksa dış odaklı yaşayarak dışarıya göre mi? Burada en önemli şey bu arkadaşlar. Kendim için mi yaşıyorum, dış hayat koşullarına göre mi yaşıyorum? O yüzden ne yapacağız? İlk önce iç gözlem diyeceğiz. Ve bunun için de ilk adımı atacağız. Kendimizi tanımadan doğuyoruz ve ölüyoruz arkadaşlar. Bence bunu bir düşünün derim.